G Y O tarafında ilgim devam ediyor. Özellikle Emlak'ın bilançosu çok iyi geldi dün. İşte bugün de yüzde beş falan yukarıdaydı ama hani, e, bir, bir haftadır falan bayağı underperform ediyordu. E, G Y O tarafında ben işte üçüncü sıraya direkt olarak G Y O'ları koyarım. G Y O'lardan da konut stoğu olan, e, veya işte yeni konut üretmeye başlamış olan G Y O'lar tercih edilebilir. <coughs> Burada hani çok, e, analiz yapmayan yatırımcılar için herhalde emlak daha garanti bir şey gibi gözükebilir. Veya çoğunlukla G Y O'larla alakalı aracı kurumlar zaten rapor yayınlıyorlar net aktif değerlerine göre iskontolarını. O-, oradan, e, şirketlere bakıp tek tek bilançolarına veya o şirketlerle alakalı işte şirketlerin web sitesi, yatırımcı sunumlarına falan bakarak biraz daha, e, bilgi sahibi olunabilir. Bence bilgi sahibi olmadan, yani yatırımcı sunumuna bakmadan, e, G Y O hisseyi al, yani herhangi bir hisseyi almayı önermem. G Y O tarafına ekstra bir dikkat etmek gerekebilir. E, çünkü hani konutlar işte faiz düşecek. <coughs> Pardon. Faizler düşecek. Konut tarafına bir ilgi olacak gibi bekliyorsak ve o G Y O sadece, e, depo yapıyorsa ve depoyu kiraya veriyorsa bu ona çok bir faydası olmayacak. Dolayısıyla doğru G Y O seçerken konut tarafında beklentimiz varsa konut, e, stoğu olan G Y O'lara bakmak daha mantıklı.